Bir salı günü Kırgızistan'dan kucak dolusu yeşil bir tablodan merhaba diyelim. Dün ne diyorduk? Birçok olumlu veri var. Yükseliş kapıda mı? Yükseliş kapıda mı? Düşen trendi de kırdık. Dolar endeksinde güzel noktalara geldik. Ve altcoin'lerden de dünkü videomuzda ikili coin'e dikkat çektik. Oradan vurkaç yapılabilir. Bunlardan birisi DREP. VIP de vardı listemizde. VIP de güzel yükseldi. Geçen ayı çok güzel kapattık. Bu ayda inşallah yine o 4-5 katları yapacağız. Birçok coin'den geçen ayın 4-5 katları. Herkes kan ağlarken. Peki son durum ne Bitcoin'de? Hangi coin'ler yine 4-5 katları yaptıracak? Onlara değineceğiz ama sizlerden de isteğimiz kanalımıza üye olarak bizleri desteklemenizi, yorumlar kısmına da incelememizi istediğiniz coin'ler ya da sorularınız varsa yazın, hepsini tek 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 cevapladığımı biliyorsun. Şimdi şöyle bir hızlıca Bitcoin'e bir bakalım. Bitcoin evet sert bir mum attı. Özellikle bugün birçok verinin bu yönde geleceği belliydi. Özellikle şöyle söyleyeyim, yani bizim isteğimiz ilk 19.600 üzerinde kalması. Yani buranın üzerinde bir kalıcılık sağlayalım. Buranın üzerinde kalıcılık sağladığımız takdirde de hedef neresi? 20.300 civarı. Onun üzerinde şöyle bir dirençleri sayalım. 20.700, 21.500 ve 21.000, hatta 22.000 diyebiliriz. Büyük tablo bize ne diyordu? Düşen trendi, uzun süreli bir düşen trend, 1,5 yıla yakın, pardon cümleyi de kuramıyoruz bazen, yurt dışı olmamıza bağlayın. Düşen trendi kırdık. Birçok özellikle Netflix hissesine de baktığımızda orada da sert bir yükseliş ve oranın biraz tablosuna çok benzediğini söyledik. Bir önceki videomdan orayı izleyebilirsiniz. Yükselişler kapıda gibi gözüküyor. Haftalık tabloda da daha önceleri söyledik, dip yaptık. Buradan da düşen tren aşağı yukarı bu haftayı bu civarlarda arasaydı 38-39 civarında kapattığımızda gerçekten sert yükselişler kapıda demektir. Grafikte evet kırdık. Arasaydı da şimdilik kırmış gibi gözüküyor ama bu haftanın kapanışı da önemli. Diyeceklerimiz bunlar. Uzun vadeli 1,5 aydır diyorum ki 19.000, 18.000 uzun dönemli toplama alanı. Birçok indikatör zaten dip sinyallerini verdi, yaktı. Bunu göremeyen bizleriz. RSI'da da zaten bakın şurada bir önceki diplere baktığımızda aşağı yukarı 27, yani şöyle söyleyeyim 28 aşağısı diplerin geldiğini gösteriyor. İlk kez bu kadar RSI'da sert bir dip yaptık, hatta ikili dip. Burada tabi grafikte net bir şurada bir dip yok ama şurada ikili bir dip yapıp yoluna devam ediyormuş gibi. Grafikte ikili dip neresi? Birinci dip burası, ikinci dip burası. Eğer buradan Aşağıları geri çekilmediği sürece en sonki dibimiz burası. Bitcoin'de başka diyecek bir şey var mı? Yok. Bir formasyon var mı? Yok. Dolar endeksine geçelim o zaman. Dolar endeksi dediğimiz gibi özellikle 112, bakın bu dünkü de dedik. Bizim için ilk önemli olan 111 bandı ve kırılmış gibi. Hedef neresi? Hedef artık 109. Şimdi dolar endeksi nedir? DXY nedir? Yeni girenler varsa doların gücünü temsil eder. Bizim piyasalar hisse senetleri, Nasdaq, altın, daha doğrusu bunlar dolar endeksiyle ters orantılı. Yani burası yükseldi mi diğer taraf düşüyor. Ama son 5 haftadır, 6 haftadır, hatta bir aydır çok dikkat ettim. Bitcoin sadece Bitcoin değil arkadaşlar. Sadece kriptolar değil. Altın da bu çerçevede çok sert tepkiler vermemeye başladı. Bu artık faiz arttırımlarının dolar endeksine evet etkisi olabiliyor ama riskli varlıklar artık dibe çok yakın gelmiş olduğu noktayı söylediğini burada cümleyi tamamlayamadık. O ayrı mesele. Orası <laughs> ayrı mesele. Asıl yükselişler, bakın asıl yükselişleri söylüyoruz. Asıl yükselişler şu majör yükselen trendin kırılması. Bu da aşağı yukarı 109 bandını işaret ediyor. Her şeyin kilit noktası 109. Evet, burayı kırdık. Bu bizim piyasalar olumlu yansıyor mu? Yansıyor arkadaşlar. Buradan bir artık 20.300'ü denemesi bekleniyor. Diyeceklerimiz bunlar. Yorumlar kısmına geçelim. Evet, yorumlar kısmına geçelim. Şöyle bir yenileyelim. En son Barbaros yazmış. Ben de bu arada bir kahvemi yudumlayayım. Evet, bugün video geç geldi. İşten yeni geldim. Sizlerle beraber piyasaya bakacağız. Hocam Direp ve VIP için teşekkürler. Demez de çıktı. Bu hocayı dinlemeyen kaybeder. Neyse. Argo yazmış Barbaros. Selam hocam, Nus'tan sayenizde %50 vurdum. Vallahi o zaman komisyon <laughs> alalım senden. <laughs> Şaka yapıyoruz tabii. Barbaros da sevdiğimiz arkadaşlardan bir tanesi. Bu hoca sinyal var diyorsa var, sat diyorsa sat. Hoca gerçekten işi biliyor diyorlar. Direp'ten vurduk. Yani birçok kişi Direp'ten vurduğunu söylüyor. Alfa var, Alsat var. Rami Bey Lom demiş. Onur Aydın da vurmuş. Evet, aşağı yukarı buralarda teşekkür etmiş. Biz teşekkür ederiz. Hocam Dogecoin dar var. Sedat Bey'den dar isteği var. Evet, darda mıyız Sedat Bey? XX nasıl bir coin? Vallahi ben de ilk kez duydum Şeyma Hanım. <laughs> XX Network inceleyebilir misiniz? Hayret, iki kişi üst üste XX yazmış. Bir bakalım. İlk kez duyuyorum. Yani piyasada o kadar coin var ki o hoca bunu da bilmiyor musunuz demeyin. 10 binin üzerinde coin var arkadaşlar. 10 bin tane kelime bilsem zaten bütün dilleri aşağı yukarı konuşuyor sayılır. Movez Yakup Bey Movez demiş. Mustafa Bey INJ Senso bunu da yeni duyduk. PP orta vadede toplanır.
Özellikle bu sabah itibariyle bir PP ufak bir ateşledim Erkan Bey. Evet, bugün çok fazla yorumlar var. Sevgili hocam, videolarınız aynı zamanda bir eğitim serisi. Evet, yani ben diğer YouTuber'ler gibi şu banda gelecek, bu banda gelecek derken bile hangi çerçevede geleceğini, RSI'yi dikkate almanızı, grafik çizmenize yardımcı olun. Yani sepet yapıp arkadaşlar bu coin'i alın. <laughs> Uzun vadeli tutun demiyorum. Ben genellikle vurkaççıyım. Bunları da anlatırken destek dirençleri sizlerin göz önüne koyuyoruz. Neyse, evet, şöyle bir neyle başlıyoruz? Dreple VIP mi? Haydi. Drep ve VIP'le başlayalım. Drep için ne demişiz? Şöyle bir bakalım. Dediğimizi unutuyoruz mu? Unutuyoruz. Evet, buradan bakmışım. O zaman nereden bakmışızdır? USD paritesinden şöyle bir tıklayalım. Evet, buradan da bakmışız. Nereden baktık biz buna ya? Evet, çizdiğimiz yeri bulamıyoruz. Çizdiğimiz yeri bulamıyoruz. Neyse, şimdi Drep'te dediğimiz olay şuydu. Aşağı yukarı. Burada okutacaksın. 47-48 bandında. Neden? Burası güçlü direnç. Yüzde kaç kere yaptı? Bunu dün Aydın Hoca mı sormuştu? Tam olarak hatırlamıyorum ama dün birisi vurdu. Kardeşim alacaksın. Alınacak nokta aşağı yukarı. Al burada okut. Yüzde kaç kar verdi? Dün zaten dibindeydi. %30 yeter mi? Benim için yeter. Şimdi Drep ne yapıyor? Yani buraya asıl kırdığında sert hareket eder arkadaş. Yani 46-47. Evet, 48-49'a kadar çıkmış. İstese 49'da okutabilirdi ama önemli olan yani en dibi ya da en tepeyi tutturmak değil. Önemli olan uygun yerden girip uygun yerden çıkmaktı. Başka bir formasyon görmüyorum. Bir W çekmiş. W'nin hedefi RSI'deki tabii. Grafikte bir W yok arkadaşlar. Grafikte belki yatayda bir W var. O da net bir W ama şurada RSI'mizda net bir W var. Bu W da RSI çerçevesinde hedefine geldi. Asıl yükselişte RSI'da bize ilk sinyali şurada verecek. Yani sert yükseliş yapacaksa 42 bandını almak zorunda. Tabii baktığım grafikler günlükte. Hocam üzerimizdeki dirençten bir 47'yi alsın arkadaşlar. İkincisi, hadi şuraya da bir tane ara bir direnç mi çizelim? Evet, şurada da bir ara bir direncimiz var. 52 bandı. Bir tane daha atalım. Olur da yineleme yapar. Yapabilir arkadaşlar. Shitcoin'ler. Şimdi buna da shit diyeceğiz. Oradan birisi çıkacak ya hocam ne shit.
Gördüğüm tablo bu. En fazla gidebileceği yani şu anlık için 62. Ha, belki sert hareket edip iğneleme yapabilir. Düşen trendi kırmış. Arasaydı da zaten dün söyledik. Kırılım gelmiş. Burada net bir şekilde kırılım var. Al sinyali o çerçevede yani vur kaçlık yapılır. Şimdi VIB'e geldik. VIB'i de söyledik. VIB de orta seviyede tutulacak bir coin. VIB'den de aşağı yukarı %30 bir kar oranı var şu anda. Bir bakalım. Dün aşağı yukarı dedik ki arkadaşlar bakın düşen trend. Düşen trendi kırdı. İlk alanlar şu bantta okuttular. Zaten buranın güçlü direnç olduğunu söyledik. %82 kar. Dünden bu yana yine bir %20'ye yakın bir kar var. Bir sıkışma alanı buranın üzerine atamıyor. Bakın bugün de aynı durum. Aynı tablo, aynı durum. Asıl yükselişler neresi? 73 bandı üzerinde kalıcı olması. Bakın iğneleme yapıyor olabilir ama bizim için önemli olan şu 47 üzerinin ekstra bir mum. Yani o günler çok yakınmış, şimdilik yakınmış gibi. Eğer piyasalar aşağı düşerse kusura bakmayın, VIP de bundan etkilenir. Diyeceklerim bunlar. Şimdi geçtik diğer yorumlara. Evet, VIP'te de durum güzel. O zaman VIP'çiler ne yapıyor? Halaya devam ediyor. Evet, VIP'çilerle direpçiler halayı çekiyor. Peki sırada kimler halayı çekiyor? Şuradan bir bakalım. Aergo bakar mısın? Evet, Barbaros'ta halayı çekiyor. Nuls'ta. Oraya geleceğiz Barbaros. Aergo'ya bir bakalım. Aergo'yu orta vadede tutuyorum. Açık ve net bir şekilde. SNM'yi de VIB'i de orta vadede 55 bantlarından SNM'yi alın dedim. Şu anda bir de zaten en kötü ihtimalle %50 VIP'te kardalar. Daha önce de VIP'ten zaten 4-5 katı vurup kaçtık. Aergo yatayda yaptığı hiçbir şey yok. Aergo'nun asıl yükselişleri bu bant üzeri. Yani asıl direnci 16. Siz evet şuralarda sert iğnelemeler yapıyor ama malı okutacaksın. Güzel bir kar gördün mü malı okutacaksın. Gördüğümüz tablo bize bunu gösteriyor. Olası özellikle 15 bandı üzeri sert hareket ettiğini görüyoruz. Bakın burada bir atıyor zınk diye 3-4 katı bir anda verir. Burada da atıyor, ondan sonra yine 3-4 katı veriyor. Bakalım bir daha atıp yine bize 3-4 katı verecek mi? Asıl soru bu. Günlükte bir sinyal yok. Yani ben bunu toplarken orta vadede topluyorum arkadaşlar. Yani vurkaç Yapacağım zaman eğer tabi böyle bir iğne gelirse <laughs> vurup kaçarız yani ana parayı çekerim. Kar kısmını tutarım, olası geri çekilmelerde fırsat verse de gireriz. Argo benim listede var. SNM var, VIP var, PP var, VIT var. VIT'te de biliyorsunuz bir bölünme olacak bu ayın sonuna doğru. VIT'i biz sizlere 24-27 bantlarından topladık. 47 bandında iki katında okutturduk. Tekrardan geldik 32 bandından aldık. Şöyle bir VIT'e bir bakalım. VIT demişken en son aklıma geldi. Daldan dala atlıyoruz. Evet, VIT'te tablo çok güzel. Çok çok güzel. Devam ediyor. Yani şuralardan aldırdık. Aşağı yukarı iki katı. Burada 41 bandında Telegram grubunda ve videoda herkese sattırdık. Bizi takip edenlere sattırdık. Alım yeriniz neresi dedik? Açık ve net. Amasız mamasız. 32 bandı. 32 bantlarına gelmiyor. Yani şuradaki range arkadaşlar. Evet. 32-75 bandından nokta atışı alımlar yapıldı. Aşağı yukarı bunda güzel karlar hala devam ediyor ama arasında şişkinlik var. Bölünesi kadar belki bu şekilde bir uyumsuzluk vererek yükselebilir mi? Yükselebilir. Diyeceklerim bunlar VIT'te. Geldik Nus. Nus'ta kim halay çekiyor? Barbaros mu? Evet, şöyle bir Nus'ta bir bakalım. Evet, Nus'ta Barbaros gerçekten halayı çekiyor. Şöyle bir desteklerimizi çizelim. Olası geri çekilmeler çizelim. Gördüğümüz tablo nedir? Burayı vermezse güzel. Bir W'nun retesti mi? Yani buradaki soru W'nun retesti mi? W nerede derseniz burada. Temiz, net bir W çiziyor. W de hedefine varıyor. Yani aşağı yukarı şuranın derinliği kadar hedefine varmış mı? Varmış. Zaten burası güçlü bir range. Yani daha önce inceleseydik incelemişiz herhalde ya da farklı bir borsada. Bilmiyorum, ya da Barbaros bizi kekliyor mu? <laughs> Bilemiyorum. Açık ve net söyleyeyim ama burada açık bir kar satışı yapılması gerekiyor. Gördüğümüz tablo ne? Yani 26 bandı kaybetmediği sürece yön yukarı ama RSI'daki şişkinliğini evet bir kısmını almış. Belki biraz daha alabilir ya da uyumsuzluk vererek yoluna devam edebilir. Barbaros için şimdi Nus'ta son durum ne? Barbaros halayın başını çeker. Normalde ben çekerdim ama Nus elimde yok. Neyse, bu kadar kısa olsun Barbaros'a. Fazla bile bu halay. Geçtik. Geçtik, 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 geçtik. Trap'e baktık.
Drep'i, evet Drep'ten amma çok kişi almış ya bizimle. <laughs> 36-47 herkes Drep demiş. Lom, Rami Bey Rom demiş ve Dego var. Rom'la bir devam edelim. Çok fazla uzatmak istemiyorum bugün videoyu. Hep öyle deyip öyle başlıyoruz ama <laughs> ondan sonra yine uzun oluyor. Evet. Rom'a bir bakalım. Rom USDT katıyor da var. Rom yani halay başı çek diyor. İlginç, çok çok güçlü bir al sinyali var. Yani Arasay'ın gördüğüm tablo bu arkadaşlar. Yani Arasay'ın bana söylediği bu. Rom'u ilk kez inceliyorum. Şöyle bir neyine bakalım. Coin Market Cap'ine bir bakalım. Evet. En son SSS oradan tabi vurduk kaçtık, bu çok önceydi. Rom. O da evet Türkçe mi açık kalmış? Neyse. Sorun yok. 170 evet 100 milyon adedi. %12 piyasada. Burada ilginç bir şeyler var da yani tuhaf gelen bir şeyler var şimdi Rum'da. Neden? Evet aşağı yukarı eder mi? Yani bu fiyatta orta vadede toplanır. %10'u piyasada diyor. Çok çok ilginç. Büyük bir olasılıkla malı boşalttılar. Yani şu anda %70 civarı olması lazım. Ya da %80-90. Evet. Malı boşaltmışlar. Yani 4 dolardan alın size iki tane sıfır silmiş. Rom demişler. Yani aşağı yukarı burası %80 %90'ıdır. Yani piyasada olanı. Bir yani alınabilir mi? Orta seviyede, orta vadede, uzun vadede toplanabilir. Arka planda ekstradan coin ya da kötü haberler gelmediği sürece yani orta ve uzun vadede toplanır. Bu fiyatlar gayet gayet olumlu. Şöyle bir borsa listelemelerine bir bakalım. Evet, Gate.io var. Eğer şöyle diğer borsalarda da bir yer bulursa sert hareket edebilir mi? Edebilir arkadaşlar. Gördüğüm tablo bu. Şimdi grafikte ne diyor? Şimdi grafikte ilk dikkatimi çeken RSI'da net sinyaller, yani net bir yükselen tepeler, yükselen dipler var. Yani şurada bir grafiğimiz yataya bağlamış. Bu da neyi söylüyor biliyor musunuz aslında? Yani şuranın üzerine atamıyoruz aşağı yukarı şu band. Burası kaç? 50 bandı. 0 0 50. Sıfırları söylemem, siz ekleyin. Aşağı yukarı alım konumundaymış gibi geliyor. Yani şurayı kaybetmediği sürece artık bir sonraki deneyişinde kırar diye düşünüyorum. Yani arasında gerçekten sinyal var ama yani asıl yükselişler 50 bandından sonraymış gibi geliyor. 50'den 60 var. Şöyle bir tane daha direnç çizelim.
Yani almalı burada, okut burada. Yüzde kaç? Şöyle bir bakalım. Yüzde kaç bir veriyor? %20 ise bizim Telegram grubu pek şey yapmıyor yani. %15, %20. Adamlar pek bakmıyor. Şunu bir saniye çizemedik bile. Aşağı yukarı %30'a yakın kar. Telegram grubu ilgilenebilir bizim. Geçtik. Rom'u da geçtik. Sırada ne var? Doge var. Doge. Doge'ye bir bakalım. Doge'de son durum ne? Yani Doge'de de ilginç. Yatayda. Yatayda çıldırtmaya devam ediyor. Çıldırtma ne zaman biter derseniz tabi oraya çok var ama oraya kadar da güzel bir vurkaç yapılabilir. Aşağı yukarı 73 bandı üzeri kapanışlar. Şu anda kaçtayız? 60, yani %20 üzeri girilebilir mi? Girilebilir. İlk kar satışı bir burası ama asıl çıkı, yani asıl güçlü dirençlerden bir tanesi de sanki burasıymış gibi geliyor yani net. Evet, yani aşağı yukarı buralar. Yatayda yaptığı bir şey yok. Arasında sinyaller var. Sinyaller devam ediyor. Yükselen dipler, yükselen tepeler yapıyor ama fiyat ne diyor? Ben yataydayım kardeşim. Yani şu iki range arasında çok çok gidip geldiğini görüyoruz. İki range arası yüzde kaç kar veriyor? Bizi kesecek mi? Sizleri kesecek mi? 126. Yani şu iki range aslında güzelmiş. Özellikle şöyle söyleyeyim. Yani en çok red yediği yer burası. 73 bandı, 72-73 bandı. Buranın üzerinde evet sert hareketlenebilir mi? Edebilir. Tabi piyasaların durumuna da bağlı. Yani Doge'de diyeceklerim bunlar. Al sinyali vardır. Yani açmama bile gerek yok. Ben buradan net bir şekilde evet al sinyalimiz net bir şekilde sürüyor. Gördüğümüz tablo bu. Bir de haftalığına bir bakalım. Haftalığı biraz ilgi çekecekmiş gibi geldi şu tabloyu gördükten sonra. Evet. Haftalık güzel arkadaşlar. Haftalık tablosu gerçekten güzel. Uzun dönemli düşüş trendini RSI'da kırmış net bir şekilde, amasız bir şekilde RSI'da düşen trend kırılmış, yükseliş kapıda mı? Asıl önemli soru bu. Evet. RSI'da kırılım vermiş. Dip yaptığını belirtmiş. Dibi 26 bandında şu iğneyle yapmış. Dediğim gibi burada da gösteriyor 73 bandı, 73 bandını ele geçirmesi lazım. 73'ten sonra da 0.1 bandını doğru hareket eder diye ümit ediyoruz. Geçtik mi? Evet. Sıradaki yorum XX nasıl bir coin ben de bilmiyorum. <laughs> XX şöyle bir bakalım şimdi bizi kekliyor olmasınlar.
Evet varmış XX Network. Nedir ne değildir bilmiyorum. Sistem hata veriyor. Dikkat edin diyor. Aç gözlü olmayın diyor. %4, %5 kar vermiş. Yani şuradaki verilerle buradaki veriler tutmuyor arkadaşlar. Bakın. Diyor ki aşağı yukarı bir, yani burayı güncellemeleri lazım ya da arka planda bir şeyler mi dönüyor? Net bir şey diyemeyiz. Yani tablo nedir? Hangi, evet, XX Network. Şöyle borsalar, Max borsası. Ne zaman çıkmış? Yeni bir coin. Yeni bir coin. Yani buradan inceleyebiliriz. Burada var mı? Bilmiyorum. Evet. OKX'de var. Yok, IMX yok. Yani diğer borsalarda yok. Buradan söyleyebiliriz diyeceğimizi. Burada da şunu söylüyor. Açık ve net. Yani burada zaten gözümüzü sokuyor. Aşağı yukarı 4 band üzeri kapanışlar daha sert hareket ettirir ve W'yi çakar. W'nin hedefi de neresi arkadaşlar? Yani şuradan bir W'yi alırsak tahmini hedefimiz aşağı yukarı şu bantlar olacak. Yani 55-60 bantları olacakmış gibi geliyor. Yeni bir coin, yani diğer borsalarda da listelendiği şekilde yükselebilir mi? Yükselebilir. Yani şurası, evet, burası korkutuyor ama yani burada bir uyumsuz, yani burada bir hata verir de ne hata verdiğini de bilmiyoruz. Yani burayı bilgilendirmiyor. Yani coin market'i bilgilendirmemişler. Neyse, geçtik. XX Moves Yaşar Ulan'la Şeyma Hanım'ın sorusunu kısa ve öz cevapladık. Yani grafiği çıkmadığı için yorumlayamayacağım. Yeni bir coin projesi nedir ne değildir analizlerde yer vermiyoruz. Belki ileride vaktimiz olursa inceleyebiliriz. INJ ve Senso. Senso'ya bir bakalım. INJ'ye daha geçen baktık arkadaşlar. Mustafa Hocam bir Senso'ya bir bakalım mı? Senso. Evet, Senso. KuCoin'den bir bakalım. Ne yapmış? Geldiği yere geri dönmüş Senso. Çok dar bir range'de gidiyor. Yani asıl patlayacak coinlerden bir tanesi bu. Yani patlayacak derken hep yukarı yönlü, kazan yönünde bakmayın. Aşağı yönlü patlarsa da çok pis patlar. Tehlikeli durum mu? Yani şöyle söyleyeyim. Yükselişin aralığı aşağı yukarı şu bant. Kaç?
18-19 bandı. Yani 19 bandı üzeri kapanışlar sert hareket ettirir. Şunu bir günlüğe bir dökelim. Yani üstelik haftalıkta bu tablo var. Yani günlükte daha uzun bir yataylık var. Yani görüyorsunuz. Hatta şöyle iğnelerden alırsak aşağı yukarı burası, evet 19. 19 bandına dikkat edin. 19'u kırarsa da çok temiz bir, güzel bir kar noktasına götürürüm diyor. Aşağı yukarı 2,5 3 kat, 2,5 katı mı? Yani parayı 2'ye mi 3'e mi katlıyoruz? 2'ye katlıyoruz. Aşağı yukarı 2'ye katlıyoruz. Yeter mi? Yeter. Arasayında sinyaller var. Yükselen dipler, yükselen tepeler de. Yani buradaki tablo şunu demek istiyor. Açık ve net. Şu iki range arasında sıkışıp kaldım. Burayı ya aşağı ya yukarı yönde kırarsam çok sert hareket ederim. Ona göre dikkat edin. Yani bu range'in altı da tehlike yalnız. 14 bandının aşağısı bizi 9 bandına, 8 bandına kadar götürür. Diyeceklerim bunlar. Movez'e bir bakalım. Movez'den sonra videomuzu bitirelim arkadaşlar. Bugün biraz yorgunum iş çerçevesinde. Movez düşeni kırmış. Yani Movez'den daha önce vurdurttuk sizlere. Bakalım yani tepki dediğimiz noktadan gelmiş. Nokta atışı tepki dediğimiz noktadan gelmiş. Düşen trend kırılmış. Yön neresi, yön neresi? Bu sefer de 400 band, 400 bandını alırsa yine sert hareket eder diye düşünüyoruz. Burada bir Movez'den 2-3 katı vurdurduk. Şimdi yine bir düşen trend, bakalım bu sefer yine sert bir hareket gelecek mi? Arasayında zaten şöyle bir trend oluştuğunu söyledik. Ya buradan tepki yiyecek ya da balıklama aşağı atlayacak dedik. Tepkinin ilk ayağı gelmiş ama daha güçlü bir tepki gelmesi lazım. Zaten Movez'de insanları dibin dibine götürdüler. Yani içeri çekebildikleri kadar çektiler. İnşallah buradaki arkadaşlar da zararını bir gün götürür. Elimde hala Movez tutmadığımı söyleyebilirim. Diyeceklerim bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videomuzu da beğendiyseniz kanalımıza üye olarak da bizleri desteklemeyi unutmayın.